Ne haber arkadaşlar? Harika M.ç.U kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün futbol oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün futbol oynayacağız arkadaşlar. Turuncu İstanbul mu arkadaşlar? Bilmiyorum ki ben. Arkadaşlar bugün futbol oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün futbol oynayacağız. Turuncu İstanbul ne ya arkadaşlar? Amsterdam diyor arkadaşlar. Bu ne? Ben niye giremedim arkadaşlar? Bunlar girdi. Tamam arkadaşlar, buna gir. Bu takım dolu diyor arkadaşlar. Buna girelim. Al arkadaşlar, niye giremiyoruz ya? Oğlum niye giremiyoruz? Arkadaşlar giremiyoruz ya. Arkadaşlar niye giremiyoruz? Şuraya artı level 15 mi? Arkadaşlar ya hep giremiyoruz zaten. Arkadaşlar hiçbir yeri niye seçemiyorum? Bir tek ben gidemiyorum ya. Abi niye bir tek ben gidemiyorum? Ya arkadaşlar niye bir tek ben gidemiyorum ya? Ya arkadaşlar gidemiyorum, kafayı yiyeceğim ya. Bir takım seç diyor arkadaşlar. Ya nasıl gireceğiz abi, giremiyorum. Ha sonunda girdim. Allah oğlum, bana kim top attı ya arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, ne oldu? Tamam arkadaşlar. Futbol oynayacağız galiba arkadaşlar burada. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu Galatasaraylıymış arkadaşlar. Ben başka bir takım seçtim arkadaşlar. Keşke Fenerbahçe olsaydı ya. Vallahi billahi arkadaşlar, neden Fenerbahçe yok? Oğlum nereye götürdü lan topu? Arkadaşlar 1-1'iz şu an. Umarım yeneriz arkadaşlar. Biz arkadaşlar ev takımıyız arkadaşlar. Evet, ev yazıyor bizde arkadaşlar. Evet, bugün futbol oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Oğlum pas versenize. Hiçbiriniz bana pas vermiyorsunuz. Hayır, gol attı ya. Bak ya, gol attı. Arkadaşlar bize gol attılar ya. Oğlum bak ya, ben biliyordum ya. Bize gol attılar, bir de seviniyorlar. Gıcık oldum ya. Lan şimdi görürsünüz lan. Oğlum şu topu bir versenize ya. Hangi takım bizim? Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Allah, Galatasaraylı kaptı galiba. Hadi onlara gol at. Hadi hadi kardeşim ya. Gene mi Galatasaray ya? Allah'ım gene onlar kapmış ya. Oğlum gene atıyorlar ya. Oğlum bunlar ne kadar pro. Gene attılar ya. Abi bunlar ne kadar pro. Vallahi arkadaşlar bunlar ne kadar pro. Gıcık oldum ya. Ya sinir oldum. Bunlar nasıl yeniyor abi? Vallahi şansıma böyle bir ezik takım geldi ya.
Oğlum şu çocuk yeniyor. Şuna gıcık oldum arkadaşlar valla. Neyse arkadaşlar. Hadi be atsanıza ya. Hep ben niye kaybediyorum futbolda arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, atmaya devam ki arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi artık atın ya. Ne kadar eziksiniz ya abi. Atsanıza be ya. Hadi be arkadaşlar, atın şunu ya. Oğlum nereye atıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar çocuk yani bildiğin bambaşka bir yere attı. Atın artık şunu ya. Şu Galatasaraylı ne kapıyor şu topu ya. Yani Allah'ım ya Rabbim ya, bir git. Allah Allah. Nerede lan? Aha, top. Ya gene mi Galatasaray'da da? Oğlum bir kapmış şu topu. Lan al. Lan bir de attı gıcık. Nereye gitti lan o top? Ha hadi hadi Allah'ım. Sonunda ya. Arkadaşlar sonunda. Arkadaşlar sonunda ya. Arkadaşlar 2-3. Onlar 3, biz 2'yiz arkadaşlar. Gol attık arkadaşlar. İnşallah gene yeneriz arkadaşlar. Biz 2 olduk arkadaşlar. Oo oğlum. Ha başladı arkadaşlar. Ben de niye oynayamıyorum dedim. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu Galatasaraylı mı uzak mı? Ne arkadaşlar? Uzak yazıyor, bir de ev yazıyor. Oğlum Galatasaray değil galiba. Bambaşka bir şey var arkadaşlar. Anlamadım. Bu da aha 3 olduk arkadaşlar. Sonunda şu gorilla attı arkadaşlar. Şu gorilli. Adamsın lan arkadaşlar. Vallahi adam şu. 3-3 oldu arkadaşlar. İnşallah yeneriz arkadaşlar. Arkadaşlar yenersek biz yani. Oğlum hemen kaptın ya topu. Lan oğlum kaçıyor. Lan of. Oğlum gıcık oldum şuna ya. Gıcık oldum şuna ya. Bir de ters takla atıyorlar. Gıcık oldum ya. Vallahi durmadan atıyorlar. Sinir oldum ya. Nerede lan arkadaşlar şu top? Oğlum nereye atıyorsun ya? Allah'ım. Oyunun dışına attı bildiğin ya. Nasıl attın o? Ha sonunda. Yes be arkadaşlar, şu gorilla adamsın ya. Vallahi arkadaşlar. F'ye basınca bir hareket yapabiliyoruz galiba. Oğlum ben gözükmedim, dur ya. Ya of, gözükmedim, illa yaptırmadınız ya. Arkadaşlar 4-4 olduk. Birazdan bunlar 5 olacak kesin. Gene atıyor. Gene atıyor. Hayır hayır. Hayır hayır sakın. Ha, oğlum ya. Gıcık oldum ama ya. Oğlum daha bismillah ama ya. Ama bismillah sinir oldum şuna ya. Vallahi arkadaşlar kanalımıza abone olun da şunları bir ezek geçek ya. Arkadaşlar umarım 5 oluruz biz de. Ha oğlum şu kız neden yalan yanlış işte. Ya gene şu Galatasaraylı kapıyor ya. Gene kaptı bak, gene kaptı gıcık. Neyse arkadaşlar atmaya devam ki arkadaşlar. Ya arkadaşlar şu kız. Ya oğlum şu kız atmıyor ki ya. Bambaşka bir yere gene kapmış. Lan oğlum ben niye alamadım? Versenize topu. Gene attılar ya. Gene attılar ya.
Ya abi gene attılar ya. Gıcık oldum ama buna ya. Gene attı oğlum, nasıl attı bu? Oğlum hep aynı kişi atıyor ya. Vallahi arkadaşlar nerede lan o? Oğlum ben niye yürüyemiyorum şimdi? Arkadaşlar bozuk. Heh. Oğlum korusana lan sen şurayı, Allah'ım ya Rabbim ya. Bir koruyamadınız arkadaşlar. 6 oldular oğlum ya. İnşallah onlar da değildir top arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Lan sinir oldum bunlara ya. Sinir oldum bunlara ya. Vallahi arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Sinir oldum bunlara. Arkadaşlar en azından para aldık yani ya. Arkadaşlar en azından para aldık. Gıcık oldum buna ya. Vallahi bir de yendiler bizi oğlum. Kim lan bunlar? Bir daha yarışacağım bakalım. Arkadaşlar bakalım ben ne yapacağım arkadaşlar. Gıcık oldum ya. En azından para verdi yani. Oğlum burayı seçiyorum lan. Oğlum inşallah yeneriz ya. Bak yenemezsem çok sinir olurum ha. Gıcık oldum ya abi, ne öyle. Allah Allah. Gıcık oldum ona ya. Başlayalım artık oyuna ya. Ben şunu seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar keşke Fenerbahçe'de olsa ya abi. Niye Fenerbahçe yok ki? Of, keşke olsa arkadaşlar. İnşallah bu sefer yeneriz. Sinir oldum ya. Nasıl?
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears. Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form.
Tamam arkadaşlar, çok konuştu o şey arkadaşlar. Şimdi gol atmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Pas verseniz oğlum. Oğlum onlar gene yenmeyecek bu sefer değil mi? Lan gene yendi. İnadına mı yeniyorsunuz oğlum? Hadi hadi oğlum, hadi oğlum, hadi hadi, biz yeneriz artık bunları, yeter be. Bunlar eziktir. Hangisiyiz biz? He, biz arkadaşlar 60'ız. Arkadaşlar şu çocuğa çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu çocuk sayesinde yaptık arkadaşlar valla. İlk golü attık valla arkadaşlar. Yenilecekler galiba inşallah arkadaşlar. Bir hareket edebilsem. Ben burada boş boş duruyorum galiba arkadaşlar. Düt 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 düt, kale, sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Ne yapıyorum lan ben? Agalar attı ya. Az daha atıyordu ya. Oğlum ben niye buradayım oğlum? He arkadaşlar böyle kontrol edeceğiz işte ya. Anlamadım ki nasıl kontrol edeceğiz. Hayır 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 sakın. Oğlum bu nasıl topu alıyor? Gene attılar ya.
Oğlum gene attılar ya. Gıcık oldum ya şuna. Gene attılar abi. Oğlum nasıl atıyorlar bunu ya? Bir kere bari kazanalım şu oyunu. Neyse arkadaşlar, level 1 bitmek üzere bari az önceki şeyden arkadaşlar. Oğlum nerede top ya? Oho arkadaşlar, top bize gidiyor gene. Oğlum gene aldılar topu. Gene aldılar. Ha, kurtardı şu çocuk arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Hadi bana at. Hadi bana at kardeşim, bana at lütfen. Allah'ım nereye atıyorsun? Of, kaptı gene ya. Oğlum onlar az kişi, biz çok kişiyiz. Nasıl yeniyorlar ya? Ha, attık arkadaşlar, 2 oldu. Arkadaşlar attık. Attık arkadaşlar. Aferin bize arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar çocuk iyi arkadaşlar vallahi. Attık arkadaşlar. Çocuk iyi. Hadi bakalım, başladı gene, hareket edemiyoruz. He, böyle hareket edeceğiz, doğru. Tamam arkadaşlar, 2. dakikadayız. Bu arada video olarak 10. dakikadayız arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Oğlum hayır hayır, sakın. Sakın vallahi gebertirim seni bu sefer. Allah'ım Allah'ım. Gıcık. Vallahi arkadaşlar bu ne ya? Gıcık oldum buna. Gene attılar ya. Gene attılar abi. Gene attılar ya. Galiba gene bu sefer ev kazanacak galiba. Oğlum ben hangi takıma gidersem o ezik çıkıyor ya. Gene almışlar topu. Ya galiba onlar kazanacak. Of. Ne oldu <laughs> oğlum, tutmuşlar ya. Arkadaşlar şunu bir alabilsek var ya çok güzel olacak. Oğlum şu durmadan kapıyı. He arkadaşlar bizimki at. Al. <laughs> Oğlum nereye atıyorsun ya? Allah'ım şuna kaptırma, sakın kaptırma. Hayır hayır. Hah, şu çocuk aldı. Hadi. Hadi arkadaşım hadi. Hadi ya. Hadi ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Lan versene şu topu ya. Noob. Noob'muş bir de ismi. Bir alam atamadık golü. Ha nereye attı şu noob ya arkadaşlar. Neyse. 11. dakikadayız arkadaşlar. Acaba ne zaman bitecek? Vallahi arkadaşlar heyecanlandım. Hadi bak kardeşim. Hayır alma artık. Alma şu topu. Alma ya. Gene attılar. Gıcık oluyorum ama ya. Ya abi niye her takım ezik ya? Benim girdiğim takım neden ezik ya? Vallahi arkadaşlar ne oluyor ya? Kazanamayacağız işte ya abi. Hep ezik takımlara geliyorum ya. Neyse arkadaşlar en azından para veriyor. Ya Allah'ım.
Nerede top arkadaşlar ya? Bir bulabilsem. Oğlum gene kapmışlar şu topu ya. Abi bir kapmayın şunu. Ya gene attılar, kafayı yiyeceğim. Ya abi bunlar ne böyle ya? Gıcık oldum şuna. Hepsine gıcık oldum arkadaşlar. Bunlar nasıl atıyor ya? Vallahi arkadaşlar ya. Bir atamadık. Bir gol atamadık ya. Gıcık oldum ama ya. Ya artık kapma şu topu, yeter be ya. Ya bırak da biz kazanalım ya. Oğlum ne kadar eziksiniz. Bir atamadınız golü ya. Ya gene aldı, kafayı yiyeceğim şimdi. Of. Arkadaşlar gene aldılar topu ya. Of. Vallahi arkadaşlar gene atacak. Bak gene atacak ya. Gene attı ya. Kafayı yiyeceğim artık, atmayın ya. Ya atıp atıp duruyorlar. Bıktım şunlardan ya. Ya gıcıklar bunlar ya. Oğlum niye durmadan atıyorsunuz? Ya ne kadar noobsunuz ya. Oğlum hala onlarda top, artık atın şunu lütfen, at artık, yeter be ya. Atın şunu lütfen, atın artık. Ya atsanız artık, <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Gene kapmış bak, gene kapmış ya. Düşürdüm arkadaşlar onu. He sonunda arkadaşlar ya. Arkadaşlar sonunda gol attık yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar sonunda gol attık arkadaşlar. Bence burada videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Acaba kimler kazanacak siz tahmin edin arkadaşlar. Tabii ki de bunlar kazanacak ya. Allah'ım yarabbim ya. Gene kazandılar. Gıcık oldum ama yeter be. Oğlum ne kadar kazanıyor bunlar ya. Bıktım ama ya. Aa reset çekti adam arkadaşlar. Arkadaşlar reset çekti adam. Oha herkes ölüyor arkadaşlar. Oha arkadaşlar herkes öldü. Arkadaşlar herkes öldü. Arkadaşlar herkes öldü. Oha arkadaşlar herkes öldü ya. Vallahi arkadaşlar herkes öldü. Yani kazandı sayılmıyorlar. Ezikçe kazandılar arkadaşlar. Vallahi ölerek kazandılar. Neyse arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bir tur daha oynayacağım arkadaşlar. M.ç.u bir tur daha oynasın arkadaşlar. Siz de şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M.ç.U.